Hayatta bütün umutlarını eğitimine bağlayan Eda ve holding sahibi Serkan Bolat'ın hayatlarının kesişmesini anlatan yaz dizisi reytinglerdeki yerini korudu. Senaristinin de değişmesiyle hikayesinde değişimler olan diziye yeni isimler de katıldı. Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in başrolünde olduğu diziye klasik ara bozucular ve renkli karakterler bir bir eklendi. E bazı isimler de diziye veda etti. Gelin çıkan oyunculara ve yeni gelen oyunculara bir bir bakalım. Yine yalan bir aşk hikayesinin yavaş yavaş gerçeğe dönüşmesini bir yaz dizisiyle önümüze koydular. Hande Erçel'in eleştirilen oyunculuğuna rağmen dizi ekranlarda tutunmayı başardı. Çekimlerin ve müziklerinin klasik hikayeye nazaran fark göstermesi de bunun temel sebepleri arasında. Kerem Bürsin'in yakışıklılığı da tabii ki bu sebepler arasında sayılabilir. Ama bu yakışıklılığı paylaşan bazı isimler de vardı. İsmail Ege Şaşmaz gibi. Dizide Kaan Karadağ karakterine hayat veriyordu. Serkan'ın baş düşmanı olan Kaan senaryo gereği diziden ayrılmıştı. Geçtiğimiz aylarda nişanlanan oyuncu bin dokuz yüz doksan üç Manisa doğumlu. Kariyerine ilk adımı ise yine Kerem Bürsin'le Güneşi Beklerken de adım attı. Diziden sonra ara dönemde bazı markaların reklam filmlerinde yer alan oyuncu daha sonra Serçe Sarayı isimli projeyle kamera karşısına geçti. Aktif oyunculuk yaşamına Güne Bakan'la devam eden bu dizide Rüzgar isimli bir karaktere hayat vermiştir. Aşk Yalanı Sever ve Mehmetçik Kutül Amare dizisinde ekran karşısına çıkan İsmail Ege Şaşmaz evlilik hazırlıklarıyla oyunculuğa kısa bir ara verdi. Kaan'dan sonra diziye Efe Akman karakteriyle Ali Ersan Duru girdi. bin dokuz yüz seksen dört tarihinde Ankara'da doğan oyuncu Osman Gazi Üniversitesi Maliye Bölümü mezunu. Üniversite tiyatro topluluğunda amatör tiyatro hayatına geçen oyuncu lisans eğitimi bittikten sonra İstanbul'a gelerek oyunculuk eğitimi almaya başladı. Bu eğitiminden sonra ilk olarak T R T bir'de başrolde Aşk isimli sitcomla profesyonel oyunculuk hayatına başladı. iki bin on iki yazında Çanakkale bin dokuz yüz on beş adlı sinema filminde Mehmet Ali'ye hayat verdi. Oyuncu Bugünün Saraylısı adlı dizide Selçuk Yöntem, Nazan Kesal, Serhat Teoman, Cansu Tosun'la birlikte başrol oyuncusu oldu. Şahane Damat dizisinde Mehmet, Diriliş Ertuğrul dizisinde Albastı Bey karakterine hayat verdi. iki bin on dokuz yılındaysa Sen Anlat Karadeniz dizisinde Ferhat karakterini canlandırdı. Son olarak da Sen Çal Kapımı da birkaç bölüm oynayarak diziye veda etti. Bu vedaya Serkan'ın babası Alptekin Bolat da dahil oldu. Yani Ahmet Mark Summers. Kamera karşısına ilk kez bin dokuz yüz seksen iki yılında yayınlanan Dost Eller dizisiyle geçen Ahmet Summers bin dokuz yüz elli dokuz doğumlu. Daha sonra Vali, Ben Onu Çok Sevdim, Hatasız Kul Olmaz, Yeşil Deniz, Kırık Kalpler Bankası ve Fi gibi yapımlarda rol aldı.
Sen Çal Kapımı da Aydan'ı aldatmasıyla diziye veda eden oyuncu bu diziden önce Erkenci Kuş'ta Aziz karakterine hayat vermişti. Tabii bu üç beyefendinin yanında Serkan'ın eski aşkı Selin de diziden ayrıldı. Selin'e hayat veren Bige Önal bin dokuz yüz doksan tarihinde İstanbul'da doğdu. Oyuncu Galatasaraylı eski futbolcu Erhan Önal'ın kızı. Kariyerinde ilk olarak Elde Var Hayat adlı dizide yer alan Bige Önal, Yeliz karakterini canlandırdı. Ayrıca Netflix'in Türk dizisi Bir Başkadır'da hayat verdiği Hayrun İsa ile dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Son olarak yer aldığı Sen Çal Kapımı'daysa karakterinin gelişimi gereği diziden ayrıldı. Ne var ki o da Serkan Bolat'a takıntılı olan Balca Koçak. Balca'ya hayat veren İlayda Çevik. iki bin on üç yılında Karagül isimli dizi filmde ilk kez T V oyunculuğu kariyerine başlamış ve bu dizi filmle tanınarak büyük bir beğeni kazanmıştı. iki bin on beş yılında ilk kez Kızım İçin adlı sinema filminde rol alarak beyaz perdeye adım attı. İyi derecede Fransızca ve Almanca bilen güzel ve başarılı oyuncu iki bin on sekiz yılında Sen Anlat Karadeniz dizisinin kadrosuna dokuzuncu bölümüyle dahil olmuştu. Balca'dan sonra diziye Şef Alexander Zuko dahil oldu. Bu karaktere de bin dokuz yüz altmış yılında dünyaya gelen Hakan Karahan hayat veriyor. Kafamdaki Sis ve Sağır Oda dizisinin de senaristliğini yapan Karahan son olarak Yasak Elma dizisinde ekranlarda yer almış ve adını duyurmuştu. Yasak Elma dizisinin yanı sıra Kadın, Kervan, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz, Gece, Senden Bana Kalan, Zeytin Tepesi, Kaçak gibi yapımlarda da yer almıştı. Oyuncu Sen Çal Kapımı da Ayfer ve Aydan arasında tatlı bir rekabete yol açan Şef Alexander'a hayat vererek diziye renk katıyor. Tabii ki dizideki tek yabancı o değil. Bir de Eda'ya aşık olan Prens Seymen var. O da diziye yeni dahil oldu. Dubai'li Prens Seymen karakterine Mert Öcal hayat veriyor. bin dokuz yüz seksen iki yılında İstanbul'da doğan ünlü oyuncu ve manken Mert Öcal bugüne kadar birçok yapımın içinde yer aldı. Görgüsüzler, Asla Unutma, Doktorlar ve Arka Sokaklar gibi birçok yapımda gördüğümüz Öcal pek çok defilede ve kataloglarda da yer aldı. Son olarak Survivor iki bin yirmi yarışmasında hafızalarda yer etti. Şimdi hayat verdiği Seymen ise Eda'ya aşık. Ama onları tanıştıran biri var. O da diziye yeni dahil olan Eda'nın babaannesi Semiha. Dizinin ilk bölümünden bu yana ismini duyduğumuz Eda'nın babaannesi Semiha karakterine hayat veren oyuncumuz Ayşegül İşsever. iki bin on dört yılında yer aldığı Diriliş Ertuğrul dizisindeki Ümmül Hayır Dadı karakteriyle tanınmıştı. Daha önce de Güvercin kadrosunda yer alan Ayşegül İşsever, Sen Çal Kapımı dizisine yardımcısı Tahir ile katıldı. Şimdilik Tahir'e dair bir bilgi olmasa da Melo ile büyük bir aşka adım atarak ismini sık sık duyuracağı belli oldu. Çarşamba günleri Sadakatsiz ve Doğduğun Ev Kaderinle yarışamayan dizi cumartesi gününe alınmıştı. Şimdi de en büyük rakibi Survivor. Bakalım bu yeni kadrosuyla ekranlara ne kadar tutunacak? Şimdiden herkese iyi seyirler.